Herkese merhaba. Bugünkü videomda panik bozukluk üzerine konuşacağım. Özellikle pandemi sürecinin de etkisiyle beraber kliniklere ya da psikiyatri servislerine e, panik bozuklukla ilgili e, birçok şikayetle başvuran e, insan sayısının, bireyleri sayısının arttığını e, bilmekteyiz. E, gerek pandemi süreci gerekse diğer süreçlerle beraber e, bundan önceki süreçten de söz edecek olursak panik bozukluk toplumda her yüz kişiden üçünde görülebilen bir bozukluk türüdür. Panik bozukluğun ortaya çıkış nedenleri ve etkilerini konuşacak olursak başlangıçta panik bozukluğun bir genetik faktör, genetik yatkınlık olduğunu rapor eden bir takım bilimsel araştırmalar, araştırmalar olduğunu görüyoruz. Ancak bunun dışında özellikle daha büyük etkisi de olabileceği düşündüğümüz bir takım çevresel faktörler, stres faktörleri, yoğun stres altında kalma ve bunun sonucunda oluşan panik bozukluk tanı kriterlerini konuşabiliriz. Dolayısıyla nedenlerine göz attığımızda iki başlık topladık. Genetik faktörler ve çevresel, sonradan oluşan ve stresin de beraberinde getirdiği faktörleri saymış olduk. İki başlık topladık. Peki şimdi panik bozukluğun e, kriterlerine bakalım. Ne olursa panik bozukluk oluyor. E, diğerlerine nasıl ayırabiliriz? Bunun üzerine bir, birkaç e, kelime de edelim. Peki şimdi öncelikle panik bozukluk e, tanısı alan kişilerin genel özelliğine bakıldığında e, yoğun olarak nefes alamamadan şikayet ederler. Kalp çarpıntısı olduğunu düşünürler. Yoğun terleme, bazen kusma, baş ağrısı, sırtında e, ağrı hissettiklerini görürsünüz. Ve temelde e, şikayet ettikleri duruma bakıldığında kendilerini ölecekmiş gibi hissettiklerini ve her an e, ölümle yüz yüze gelecekmiş gibi bir korku yaşadığını söylerler. Dolayısıyla hastanelerin acil servislerine ve e, kalp hastalıkları bölümüne başvuran hastaların belli bir bölümünün aslında fizyolojik bir sorundan değil, psikolojik olarak panik bozuklukla e, ilgili bir sorundan kaynaklı bu tür belirtilerin olduğu e, görülmektedir. Dolayısıyla siz de panik bozuklukla ilgili bu saydığım işte kalp çarpıntısı, nefes almada güçlük, boğuluyor, yani boğuluyormuş gibi hissetme, e, titreme, terleme, e, sırtında ağrı hissetme ve yoğun ölüm kaygıları gibi e, bir takım e, durumlar yaşıyorsanız e, ilk başta yapmanız gereken işlem e, bir doktora, kalp doktoruna ya da bir e, hastaneye başvurup kendinizi fiziksel olarak bir muayene ettirmeniz gerekiyor. E, bu e, hissetmiş olduğunuz az önce bahsettiğim kriterlerin, e, kriterlerin var olması belki bir kalp sorununa e, neden olabilir, e, kalp sorunundan kaynaklı olabilir. Dolayısıyla e, bunun kontrol edilmesinden sonra doktorunuz size herhangi bir fizyolojik bir durumdan söz etmiyorsa, e, sağlığınızın tam anlamıyla iyi olduğunu söylüyorsa ama buna rağmen Sizde kalp çarpıntısı, nefes darlığı e, gibi e, saydığım belirtiler varsa işte işin biraz daha psikolojik boyutundan bahsetmek gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir durumda e, panik bozukluk tanısı e, ilk şüphe, e, ilk akla gelen e, tanılardan bir tanesi olabilir. Dolayısıyla bu e, tanı kriterlerine bakıldığında e, bunlarla karşı karşıya kaldığınızda yapmanız gereken kendi başınıza aslında e, çözüm olarak yapabileceğiniz birkaç e, adımdan bahsetmek isterim. Öncelikle birinci adımdan söz edecek olursak, panik bozukluğa sahip bireylerin temel düşüncesine bakıldığında e, panik atak dediğimiz o an geldiğinde nefes alamama ve e, kendi bedenine odaklanma durumunu görürüz. Şöyle düşünün, biz e, şu anda e, bu videoyu çekerken e, özellikle size hitap ediyorum ve telefona odaklanıyorum ve konuşacaklarıma odaklanıyorum ve bedenimle alakalı herhangi bir e, odaklandığım bir durum yok. Ancak bunun tam tersi bedenime odaklansam belki işte başımın ağrıdığını, belki e, kolumun kaşındığını veya e, farklı e, rahatsızlıklar hissedebilirim. Dolayısıyla panik bozukluğa bakıldığında panik bozukluk e, tanısı konulan bireylerin başlangıçta e, karşımıza çık- çıkan ilk belirtisi bedenine çok fazla odaklanma durumu söz konusu vardır. Dolayısıyla e, bu kendi başınıza yapacağınız ilk işlemlerden bir tanesi, bu tür durumlarla şikayetçiyseniz eğer e, başlangıçta bu tür düşünceler aklınıza geldiğinde bedeninize odağı, yüklediğiniz bedeninize yaptığınız bu odaklanmayı çevre faktörlerine odaklanmaya çalışmanız e, daha faydalı olabilir. Örneğin e, bu tür işte nefes alamama, kalp çarpıntısının, kalbin, kalbin çok fazla hızlı arttı, attığını düşünüyorsun mesela e, o anda. Atağın başladığını düşünüyoruz. Özellikle panik atak dediğimiz durum on dakikaya kadar çok üst noktaya çıkar ve otuz dakika sonra kendinden iyileşen bir durumdur e, ayrıca. Dolayısıyla bu tür belirtiler başlama, başladığını hissettiğinizde e, odağınızı kendi bedeninizden ziyade bulunduğunuz ortamdaki diğer objelere çekebilirsiniz. Birinci yapabileceğiniz işlem bu. İkinci önerim şudur. Panik bozuklukla ilgili bu şikayetlere e, sahip olan bir birey varsa özellikle e, panik bozukluk civarında yani ölüm korkusu da e, gün yüzüne çıktığından dolayı yap, yapılması gereken e, şöyle bir e, basit işlem söyleyeyim. Mesela bu anda kendinize telkinler verip işte her şey yolunda, sağlığım yerinde diyerekten elinize bastırabilirsiniz. Mesela kendinize bir e, farkındalık verebilirsiniz ya da e, göğsünüzde bu şekilde darbeler yapabilirsiniz. Bu aslında sizin o panik bozukluğunun getirdiği düşünce kalıbının e, farklı yöne yönlendirilmesi ve kendinize verdiğiniz telkinlerle beraber aslında e, sorunu, sorunun üstesinden gelmenize fayda sağlayabilir. Bir diğer verebileceğim öneri aslında panik bozukluğa neden olan temel faktörleri saptamanız. Yani e, ne zaman en fazla e, panik bozukluk, e, panik atak geçiriyorsunuz? Hangi ortamlarda panik atak geçiriyorsunuz? Bunun tetikleyicileri neler? Bunların listesini yaptıktan sonra e, ve daha fazla korktuğunuz durumların listesini yaptıktan sonra adım adım basit durumdan e, sizin için en zor olan, yüzleşmesi en zor olan noktaya kadar yavaş yavaş basit adımlarla e, bu tür durumlarla yüzleşebilirsiniz. Tabii bunları yaparken son önerim olarak bunu günlük yaşantınızda da uygulayabilirsiniz aslında.
Bu basit adımdan zor adımlara doğru giderken bir nefes egzersizi, kendinizi e, rahatlatma egzersizleri yapmanız gerekiyor. Özellikle e, nefes egzersizini yapsanız bu e, yapacağınız basitten zora doğru gitme noktasında size faydalı olacağını e, düşünüyorum. Bu nefes egzersizi dediğimiz şey yüz kırk iki e, harf kelimesiyle, e, yüz kırk iki sayısıyla aslında e, bunu özetleyebiliriz. Ö-, e, bahsettiğim şey şu: bir tane derin nefes almak, dört saniye nefesinizi tutmak ve iki seferde vermek tarzında. Bir nefes, dört saniye beklet ve iki nefeste ver. İşte bunu yaparken, bu nefes egzersizini yaparken aynı zamanda sizin, e, korkularınız, en fazla korktuğunuz duruma odaklanmak ve bu korkunuza yönelik basitten zora doğru, e, bu korkularınızla yüzleşmeye başlamak, panik bozukluğu çerçevesinde yapabileceğiniz kendi başınıza, e, kendi kendinize yardımlardan birkaç tanesidir. Ancak, e, bu bak, bu söylediğim üç öneriyi yaptınız, e, bir gelişme olmadığını gördünüz, kendi kendinizi kontrol edemediğini gördünüz. İşte bu sefer yapmanız gereken işlem bir ruh sağlığı uzmanına, e, danışmak ve, e, başvuru yapmanız gerekmektedir. E, özellikle tedavi olanaklarına bakıldığında, e, ilaç tedavisi, psikiyatri, e, psikiyatri desteğiyle ilaç tedavisi ve psikoterapi olmak üzere iki farklı yöntem olduğunu, e, görmekteyiz. Bazı bireylerde, e, ilaç artı psikoterapinin, e, fayda sağlayacağı, e, sağladığı görülürken bazı bireylerde de sadece ilaçsız bir şekilde psikoterapinin de fayda s-, sağladığı görülmektedir. Dolayısıyla müjdeli bir, bir haber olarak, yani panik bozuklukla alakalı sevindirici bir durumdan bahsedecek olursak, panik bozukluk kalıcı bir durum değil. Üzerine gidildiğinde ve tedavi yöntemleri, e, üzerinde, e, konuşulduğunda, durulduğunda, e, tedavi edebilir bir durum olduğunu, e, bilmekteyiz. E, hepinize, e, sevgiler, saygılar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.